Sevgili öğrenciler, bugün 7. sınıf 1. dönem matematik yazılarından senaryo 7'ye uygun olarak hazırladım. Bir yazılı sorularını çözeceğiz. Evet. İlk sorum tam sayıları toplamı çıkarma. Evet, bakarsam. Evet, 5 borcum var, 3 borcum var, 2 borcum var. Hepsi borç ve toplamı olduğu için direkt toplayabilirim. 5, 3 daha 8, 2 daha 10, 10 borcum var. Yani eksi 10 diyebilirim. Evet, bir sonrakine bakarsam 2 borcu param var, 1 borcum var. Bu tartışmada ben şu ikisini toplayabilirim. Toplarsam artı 5 artı eksi 7 oldu. Şimdi 5 param var, 7 borcum var. O zaman gidelim borcumu öderim. 2 kalır veya biz iki tane zıt işaretli sayıları toplaman gerekiyorsa büyük sayıdan küçüğü çıkarıyorum. 2, büyüğün işareti eksi olduğu için eksi 2 yazabilirim. Evet, çıkarmalara da dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü aradaki işareti toplamaya çevirip de işlem yapmamız lazım. Birinciyi aynen yazdım. Aradaki işareti artıya çevirdim. Eksi ile eksi çarparsam artı 3 oldu. Evet, 12 param var, 3 param var. Toplarsam 15 artı 15 olur. Evet, burada da aynı şekilde ama şuradaki sıfırı görmemize gerek yok. Çünkü sıfır etkisiz eleman. O zaman yazarsam 8 artı artı 5'ten 8 param var, 5 param var. Toplarsam artı 13. Evet, burada 7 artı 3 eksi 7. Burada işlem önceliğini dikkate alarak alalım. 7 3 daha 10. Eksi artıya çevirdim. Eksi 7 yazdım. O zaman buradaki cevabım artı 3 geldi. İsterse kısa yoldan artı 7 ile eksi 7 birbirini götürür. Cevabı 3 buluruz. Evet, ikinci soruya bakarsam aşağıda verilen çarpma ve bölme işleminin sonuçlarını bulalım. Evet, burada işaretlere dikkat etmemiz lazım. Sayıları çarpalım. 7 kere 3 21. Eksi ile artı çarparsam eksi 21. 3 kere 5 15. Eksi ile eksi çarparsam artı 15. Eksi 105 çarpı 0. 105 çarpı 0 0. 0'ın işareti olmadığı için yazmaya gerek yok. Evet, burada dikkat edelim. Eksi ile artı çarparsam eksi. Eksi ile artı çarparsam, eksi ile eksi çarparsam artı olur. Artı ile artı çarparsam artı cevabım gelir. 1 kere 1 1, 1 kere 1 1'den cevabım zaten 1 gelir. Evet. Eksi 15'i eksi 3'e bölelim diyor. 15'i 3'e böldüm 5. Eksi x'e böldüm artı.
27'yi 7'ye böldüm. 3. Artı eksi böldüm. Eksi. 24 8'e böldüm. 3. Eksi eksi böldüm. Artı. 42'yi 7'ye böldüm. 6. Eksi eksi böldüm. Artı 7. Artı 6 cevabım olur. Burada işaretle işaret çarpacaksın veya böleceksin. Sayıyla sayıyı yaparsan genelde hata yapmazsın. Aşağıda verilen tam sayıların tam sayı kuvvetlerini hesaplayınız demiş. Eksi 5'in karesi çift kuvvet ve parantezin dışında olduğu için cevabım artı 25'tir. 2'nin 5. kuvveti 5 tane 2 yan yana yazmamız lazım. Yazalım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 çarpı 2 32 olur. Eksi 3'ün kübü yazarsam eksi 3 çarpı 3 çarpı 3'ten cevabım eksi 27 gelir. 11'in karesi 11 çarpı 11 121. Eksi 0'ın 0, eksi 1'in 0. kuvveti 1'in 0. kuvveti 1'dir. Çift kuvvet olduğu halde parantez olmadığı için cevabım eksi 1. Eksi 0'ın 5. kuvveti cevabımız 0 gelir. Çünkü 0'ın işareti yoktur. Sayı doğrusunda verilenlere göre A ile B arasındaki tam sayıların toplamı kaçtır? Burada akıcı bir şekilde işlem yapmak istersek yazalım direkt. Eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6 nokta nokta devam edeyim. Biraz daha düzgün yazayım. Eksi 7, eksi 6, 5, 6 olarak yazabilirim. Şuraya da eksi 5 de yazayım. Şimdi şu aradakilerin zaten toplamları 0 olduğunu görmemiz lazım. Eksi 5 artı 5, eksi 5 artı 5 birbirini götür. O zaman geriye eksi 9, eksi 8, eksi 7 kalır. Bunların toplamında zaten eksi 24 cevabım olur. Evet. 5. soruya bakarsak kuş deniz seviyesinden yukarıda 2 üzeri 6 metrede uçuyor. Ahmet ise denizin altında 6'nın karesi metre yüzüyor. Kuş ve Ahmet arasındaki mesafeyi üslü sayı şeklinde gösterin. O zaman ilk önce biz aralarındaki mesafeyi bulmamız gerekiyor. 2 üzeri 6'yı bulalım. 2 üzeri 6 eşittir 2 çarpı 2 çarpı 2 2 2 yazarsam 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 çarpı 2 32, 32 çarpı 2 64. O zaman şu yüksekliği 64 kabul edebilirim. 6'nın karesi ise 6 çarpı 6'dan 36 gelir. O zaman şu mesafede 36 metre. O zaman ikisinin arasında toplam mesafeyi bulalım. 64 artı 36'dan 100 gelir. O zaman ben bunu 100 üzeri 1 veya 10'un karesi veya eksi 10'un karesi şeklinde yazabilirim. Biraz daha düzgün yazayım.
Evet, bir sonraki soruma gelirsem. Market Faruk amca yeni aldığı dolabı eksi 21 derece olunca ürün yerleştirmesi gerekmektedir. Dolap çalışmaya başlayınca dakikada 3 derece soğumaktadır. Dolabın sıcaklığı 30 derece iken çalışmaya başladığına göre Faruk amca kaç dakika sonra ürün yerleştirebilir? Evet, ilk önce sıcaklığımızı bulmamız gerekiyor. Yani şu an benim sıcaklığım 30 ama eksi 21 olması gerekiyor. O zaman arasındaki farkı bulmak için çıkarma yapmalıyım. Çıkarma yaparken toplama çevirmem gerekiyor. 30 artı artı 21'den cevabı 51 bulurum. Yani şu anlık benim 51 derecelik sıcaklık farkım var. 1 dakikada 3 derece değiştiğini söylemiş. O zaman 51 bölü 3'ten cevabı 17 dakika bulmuş olurum. Evet, bir sonraki soruma bakarsam. Aşağıda verilen rasyonel sayılara sayı doğrusunu gösterelim. Gösterelim. Evet. Oklarımı çizersem eksi 3 ile 5 arasında diyor. Şuraya 0 yazdım. Şuraya 1 yazdım. 5'e bölmem gerekiyor. 5'e bölmek için 4 tane çizgi attım. 1, 2, 4. 3 adım yürümem lazım. 1, 2, 3. Eksi 3 bölü 5 yazarım. Evet, buraya okları çizdim. 0 yazdım. 1, 2 yazdım. 4'e bölmek için 3 çizgi attım. Buraya devam ettim. Hatta bu kalsın. En sonundayım. 7 adım yürümem lazım. 1, 2, 3, 4. Ama benim 7 adım gitmem için 1 ve 2 arasında bölüyorum. 4'e 4, 5, 6, 7. Evet, burası 7 bölü 4 olur. Eksi 1 tam 2 bölü 3'te 0 yazdım. Eksi 1 yazdım. Eksi 2. Direkt zıpladım. Eksi 1. Eksi 1 ve eksi 2 arasında 3 parçaya böldüm. 2 adım yürürsem eksi 1 tam 2 bölü 3 cevabım olur. 3 bölü 4 demiş. 0 buraya yazdım. 1'i buraya yazdım. 4'ü bölmek için 3 çizgi attım. 3 adım yürüdüm. 1, 2, 3. Cevabım bu. Evet, kolay bir soru.
Evet, son olarak geldim. Aşağıda verilen rasyonel sayıları ondalık gösterimle ifade ediniz. Baktığımız zaman paydaları büyük ihtimal 10, 100 bin olan sayılar çoğu. Bakalım. Payda zaten 10 olduğu için direkt sayımı yazdım. Bir 0 olduğu için 1 virgül kaydım. 1,5 yani 1 tam 10'da 5 olarak okuyabilirim. Eksi 2 bölü 4'te istersem 100 yapayım. 25'te genişletiyorum. Eksi yazdım. 25 çarpı 2 50. 25 çarpı 100. 25 çarpı 4 100. Evet, sayımı yazdım 50. 2 adım gelirsem virgül. Şuraya bir tane sıfır atmam lazım. Bunun yerine istersek 0,5 yazabiliriz. Ama eksiği unutmamak şartıyla. Evet, eksi 1 bölü 8. Bunu ben 125 ile genişletirsem paydası 1000 olur. 125 bölü 1000'den pay ve paydayı 125 ile çarptım. 0,125 cevabını bulurum. Eksiği unutmuyoruz. 12 bölü 15'te ilk önce 3 ile sadeleştirmem lazım. 12 3'e böldüm 4. 15 3'e böldüm 5. Şimdi 2 ile genişletirsem 2 kere 4 8, 2 kere 5 10. Evet, şu an sayımı yazdım 8. Bir adım geldim virgül 0 attım. Eksi 7 bölü 10'da ise ben burayı 5 ile genişletirsem eksi yazdım. 5 kere 7 35. 5 kere 20 100. Çevirirsem yazdım 35'i. 2 adım sola geldim. Virgül boş kalmaması için 0 yazdım. Genel itibariyle bu tarz